Merhabalar, 22 Ağustos Perşembe günü A101 marketlere gelen gıda ve temizlik ürünlerini beraber inceleyelim. Tüm ürünler resmi katalogdan alınmıştır bu arada. Luppo karamelli marshmallowlu çikolata kaplamalı kek 182 gram 34 TL. Ozmo Burger 36 gram 12 TL. Ozmo Farm parmak çikolata dörtlü paket her biri 11 gram 22 TL. Ozmo Dino Mini X çikolata 71,5 gram 39 TL. Ozmo Hoppo çilekli kremalı bisküvi 40 gram 15 TL. Biscolata Veni portakal kremalı gofret 110 gram 19 TL. Biscolata Nirvana gofret çeşitleri fındıklı ve hindistan cevizli yine beşli paket her biri 20 gram 32 TL. Biscolata Pia kek çeşitleri portakallı ve çikolatalı 100 gram 29 TL. Biscolata Mood bitter çikolatalı bisküvi 125 gram 30 TL. Bombastic marshmallow çikolatalı kek 40 gram 10 TL. Nutmeg bar çikolata çeşitleri Antep fıstıklı üçlü paket her biri 44 gram. Bir de ekstra fındık parçacıklı yine üçlü paket her biri 40 gram 49 TL. Biscolata Sticks karamel parçacıklı çubuk bisküvi 36 gram 16 TL. Chocodance karamelli fındıklı çikolata 25 gram 13 TL. Eti Pronat glutensiz limonlu ve hindistan cevizli mini kek 144 gram 45 TL. Cosby şemsiye çikolata 20 gram 18 TL. Cino çikolata kaplamalı gofret dörtlü paket her biri 30 gram 16 TL. Aldiva Happy bisküvi çeşitleri kremalı, çikolata kremalı, çilek kremalı ve kakao kremalı şekliyle her biri 6 paket 56 gram 23 TL. Familia Natural 3 katlı kağıt havlu 16'lı 155 TL. Familia Natural 3 katlı tuvalet kağıdı 40'lı 239 TL. VIP Ahmet Mop temizlik seti içerisinde mop ve yer temizleme mendili ile bu arada 50'li 279 TL. Bingo yüzey temizleyici çeşitleri Ferah Evim ve Pembe Düşler şekliyle 65 TL. Soda Plus çamaşır sodası 500 gram 39 TL. Pantene şampuan çeşitleri onarıcı ve koruyucu güç ve parlaklık çeşidiyle 600 ml 125 TL. Nivea canlandırıcı yüz temizleme jeli 150 ml 79 TL. Nivea kırışık karşıtı yüz bakım kremi 50 ml 99 TL. Dermokül kağıt yüz maskesi C vitaminli 19 TL. Freddo Winnie Gold kaymaklı dondurma 1000 ml 95 TL. Freddo Selection çikolata rüyası dondurması 900 ml 95 TL.
Tat tatlı eşki Alman tipi kornişon turşusu 680 gram 45 TL. Tat kornişon turşusu 680 gram 55 TL. Tat biberiye turşusu 330 gram 39 TL. Tat acı biber turşusu 330 gram 39 TL. Tat jalapeno biber turşusu 330 gram 39 TL. Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir 1000 gram 129 TL. Akbel süt %0,1 yağlı 1 litre 21 TL. İçim labne 700 gram 119 TL. Altın Kılıç laktozsuz kefir 1 litre 47 TL. Sek latte kahveli sütlü içecek 330 ml 28 TL. Polonez hindi jambon ikili paket her biri 50 gram 39 TL. Cemil Usta dondurulmuş dana Akçaabat köfte 500 gram 195 TL. Lezita bir lezzetli piliç salam 1000 gram 59 TL. Green Life kajun baharatlı patates çeşnisi 200 gram 45 TL. Torku Pratico tırtıklım dondurulmuş dalgalı patates 1000 gram 79 TL. Doktor Oetker Milkshake toz içecek çeşitleri üçlü paketiyle muzlu, çilekli, çikolatalı ve çilekli, çikolatalı çeşidiyle 18 TL. Kahve Dünyası kahve çeşitleri 16'lı, üçü bir arada ve ikisi bir arada şekliyle 49 TL. Edusco Traditional filtre kahve 250 gram 79 TL. The Tchibo filtre kahve kağıdı 80'li 49 TL. Cafex kahveli sütlü içecek çeşitleri karamel ve vanilyalı 250 ml 18 TL. Patos Taco baharatlı mısır cipsi 167 gram 29 TL. Çerezia İthal Dakota çekirdek çeşitleri tuzlu ve tuzsuz 400 gram 55 TL. Fuisti kavun ve çilek aromalı içecek 1 litre 30 TL. Bubble karpuz çilek aromalı içecek 250 ml 30 TL. Koska tahinli kurabiye 225 gram 79 TL. Nutmaster yer fıstığı ezmesi 350 gram 45 TL. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. İyi günler.